Herkese merhabalar, bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere bir önceki videoda çekmiş olduğum eğitim videosunun devamını çekmek istiyorum. Bugün bir çift yavruyu ilk uçumuna çıkartacağız hep beraber. Hem böylelikle görsel olarak da anlatmış bulunacağız. Daha iyi, daha kalıcı olur. Geçen çektiğim programda bazı eksiklikler vardı. Bunu sizler de gördünüz. Teşekkür ederim ilginizden dolayı. Yorumlarda da belirttiniz. Ben şimdi mesela yemleme olayı, yani bunları biz sürekli fix olarak yaptığımız için artık yani anlatmak da aklımıza gelmiyor tabii. Kuşları zaten uçuma çıkarmadan önce muhakkak aç uçması gerekiyor. Oyun kuşunun belli başlı kuralıdır bu zaten. Bunu anlatmaya bile gerek yoktur diye düşünüyorum. Uçuşa çıkaracağımız kuşlar kesinlikle aç olmalıdır. Tok kuş uçurulmaz. Yani oyunlu halindeyken de bu böyle, yavruyken de bu böyle. Bunun oyun kuşunu zaten yem ve su ile terbiye edebilirsiniz ancak. Bunun dışında zaten terbiye söz konusu değil. Yani şartlanmalar falan, onları geçiyorum. Yem ve suyla terbiye edeceğimiz için yem ve su konusunda saatli yemlendirme ve uçuşa çıkmadan önce kesinlikle aç olması gerekiyor bir hayvanın. Dilerseniz daha çok uzatmadan yavrularımızı hedefimize koyalım ve ilk uçuşlarını gerçekleştirelim. Buyurun hep beraber kuşlarımızı uçuralım. Kümesimizden daha önce uçmuş, yani yerini bilen, alışmış kuşları hedefimize bırakacağız. Ardından dışarıda 3-5 gün dahi olsa gezdirdiğimiz yeni yeme düşmüş yavrularımız, yani uçma aşamasına gelmiş yavrularımızı yanına katacağız ve hep beraber uçuşa çıkışlarını gerçekleştireceğiz.
Evet, şimdi bunlar daha önce uçuşa alıştırmış olduğumuz yavrular. Şimdi yeni uçuşa çıkacak yavruları bırakacağız aralarına. Ne kadar kalabalık olursa o kadar iyi olur sizin için. Çünkü yavrular aralarına karışıp daha güzel uçuma çıkabilir. Evet, yavrularımız yeni olduğu için şimdi sağa sola zaten uçmaya başlıyor. Hedefimizde de akşamdan kalma yem var. Yemlendirme işlemi akşam olduğu için. Şimdi şuradaki yavruyu da indirelim hedefine. Bu işlemi yaparken yani sopalı, poşetli sopalar kullanabilirsiniz. Ama söylediğim gibi çok fazla bunaltmadan kuşumuzu indireceğiz. O yüzden de elimizde makaslı veya hemen yere inecek bir kuş bulundurmamızda fayda var. Diğer alışmamış yavruların sağa sola gittiğini gördüğünüz anda hedefe bırakıp yerine indirmeniz gerekiyor. İlk uçuşunu gerçekleştirelim. Yavrularınız ilk önce yerini bilsin. Aşırı derecede zorlamayın. Şimdi yavrular mesela sağa sola böyle inebilir. <clears throat> Ufak ufak turlara çıkacaktır. Yani gördüğünüz gibi hemen yükselmeye başladı kuşlarla. Tura çıktı. Diğeri de burada. O da zamanla çıkacaktır. İlki tura çıktı işte. Kuşların arasında. Daha yerini yeni yeni öğreniyor. Böyle yerine inmesine izin verin.
Öncelikle hedefini öğrenmesinde her zaman fayda vardır. Biraz dinlendikten sonra bu işlemi tekrarlayabilirsiniz hemen. Yavrular böyle kona kona uçuma çıkacaktır zaten. Gördüğünüz gibi ufak ufak. Maksat önce hedefe kendini alıştırması. Öncelikle hedefini öğrenmesini sağlıyoruz kuşların. Dediğim gibi fazla da bunaltmadan böyle ufak ufak turlarla böyle 2 gün 3 gün sonra kuşlarla beraber uyum sağlayarak uçacaktır eminim. Bunun gibi küçük yavruları günde 6 kere 7 kere bu şekilde zorlarsanız daha çabuk uçuma çıkacaktır. Dediğim gibi ama dinlendirerek fazla bunaltmadan bunları zorlayabilirsiniz. Bunlar daha yeni uçuma çıkacağı için sorun olmayacaktır. Yeter ki bakımlarını iyi yapın. Sağlığı yerinde olsun. Zorlayabilirsiniz. Bu mevsimlerde böyle taklaya girmeyen kuşlarınızı biraz itikleyebilirsiniz. Taklasını sertleyene kadar zorlayabilirsiniz. Taklasını sertledikten sonra ses getirmeye başladıktan sonra dirsek altlarını kontrol ederek uçuşuna devam edin. Dilerseniz biraz da onlardan bahsedelim. Tüy sorunu ne şekilde olur? Hangi dönemde dikkat etmek gerekir diye bir inceleyelim. Şimdi elimde zer olan bir kuş var. Yani zer dediğim olay sık taklada olması. Yani sürekli takla atması. Yani her yerde farklı terimde olduğu için açıklamasını yapıyorum. Hayvanımız şöyle yakından göstereyim sizlere. Son 4 kanadında, yani şu aradan devam ediyor. Şimdi bu hayvanın en çok dikkat etmemiz gereken noktası, şöyle size yakından göstereyim.
Hayvanımızda şu dirsekteki tüyler çok önemli. Şurada görüyorsunuz. Dayı geliyor aklıma, anlatmaya gerek yok diye. O misal. Şuradaki tüyleri görüyorsunuz, evet. Buralar çok sıkıntılı tüyler. Yani buralarda tüy varsa bir hayvanı uçurmamanız gerekiyor. Bu mevsimin zaten sıkıntılı yanı da bu. Dediğim gibi son 4'e gelmiş hayvan. Mevsim gereği hayvanın kendini sezon sonuna kadar uçuramıyor. Bu mevsimde o yüzden yavru alımları geç alınmış bir yavru bu yani. Zamansız alınmış bir yavru. Sezon yavrusu olsa Ağustos'un sonuna kadar kanat olarak ayakta kalabilecek bir hayvan. Biraz da erken oyuna girmiş bu yavrumuz. Yani son 2'ye kadar normalde oyuna girmeyecek bir yavru. Dediğim gibi bu kanat dirsek yerlerinin tüyde olması hayvan için sıkıntı. Bu hayvan aslında uçmaması gerekiyor ama zerde olduğundan ötürü uçuruyoruz. Aynı zamanda şu koltuk altı tüyleri, buraları da çok önemli. Buralarda hayvana acayip bir şekilde batıyor. Aynı zamanda kapak dediğimiz şu kanat üstü tüyleri. Buralarda boşalmış gördüğünüz gibi. Buralardan da hani kanat açma deriz, kanat üstünden açtı deriz. Buradaki tüylerin olmayışından kaynaklı bu ya da filiz halinde olmasından kaynaklı bir şey bu. Bu sıkıntılı bir süreçte şu an ama zerini atlatsın diyoruz. Öz bildiğiniz bir kuşsa eğer, böyle zerde bir kuş eğer tüye girmişse, bildiğiniz bir hayvansa yatırabilirsiniz. Nasıl yatırırsınız? Zerini nasıl açarım daha sonra diyorsunuz. Kuş zaten yattığı zaman tüyünü yapacak. O dönemde kanatlarını da yapmak zorunda. Bu kuşun kanatlarını yapması çekmediğiniz takdirde kışı çok rahat bulur. O yüzden zerdeki kuşu sökmek istiyorsanız eğer yatırıp yavruya kusturup yavrudan sonra kendini zaten gevşetecektir yavruya kusarken. Ondan sonra kuşunuzu devam ettirebilirsiniz. Ama bunu dediğim gibi bildiğiniz, güvendiğiniz bir kuşta yapın. Hani artık yani hata yapmazsın diyorsanız, yani bu tarz deneme kuşlarda mesela bunu uygulayabilirsiniz şey olarak diyorum. Yani devam ettirin. Deneme kuşlarınızı devam ettirin. Beklemeyin. Yani bir sene bekleyip de bunu mu bekledim demeyin sonra. Bu benim tavsiyem tabii. Eğer derseniz ki tas tamam uçsun, eksiksiz uçsun. O zaman dediğim gibi makaslayıp ya da kanatlarını böylece bırakıp yerde bırakabilirsiniz. Yavrudan sonra uçumuna tekrar devam edebilirsiniz. Yavrudan sonra kendini rahatlatacaktır. Kuşumuzun Durumu bu. Biraz da havada göstermek istiyorum onu size. Hareketlerini sadece görün diye. Bu biraz daha sökülme aşamasında bir kuş. Beraber kaldıralım kuşumuzu. Biraz takip edelim. Biraz da atmaca sıkıntımız olduğundan dolayı havada çok tutmak istemiyorum. Tam atmacalık bir kuş. Kuşumuzu hedefinden kaldıralım. Tabi böyle kuşları rüzgarlı havalarda atmıyoruz. Biraz rüzgar var bizim burada da. Evet. Bu gibi kuşlarda da dikkat etmeniz gereken şey, böyle hayvanlar biraz erken bunalıyor. Kuşunuz bakıyor, baktınız bunalıyor, hemen bir kuş çıkartıp yerine indirmeniz gerekiyor. Evet, hemen kuş gösterip yardımcı olmak gerekiyor bu tarz kuşlara. Gördüğünüz gibi kuş fazla da bunaltmadan yerine indirdik. Umarım faydalı oluyordur. Böyle uygulamalı bir şekilde gösteriyorum. Tabii çekim yaptığımdan ötürü kuş gösterme işim biraz uzun sürdü. Evet, şimdi de sizlere bu sezonda uçan zamansız kuşlardan birini daha göstereyim. Bu kuş mesela 3 aydır havada, taklasını dönmüş ama üstüne koymuyor. Artık ekeleşmeye kadar gitmiş, kızmış bir kuş, erkek bir kuş. Şöyle kanatlarını ve tüyünü size yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi Boyun tüylerine girmiş felaket bir şekilde. 3 aydır havada bir fiil bu hayvan. Taklasını dönmüş, sert demiş ama üzerine koymuyor. Kanat olarak da son 3 teleye kaldı bu kuşun. Yani bu saatten sonra zaten sökülse de bu kanatlarla iş görmeyecek. Zaten şöyle de bir şey var. Akıllı bir hayvan bu mevsimde oyuna girmez, sıkmaz kendini. Çünkü bunun tam oyuna gireceği zamanlarda şu dirsekleri tamamen tüydeydi, inceydi. Bunlar da biraz sert kuşlar olduğu için bunlardan ben uçuruyorum birkaç yıldır beslediğim hayvanlar. İnce tüy de olduğu için bu hayvan kendini başlatmadı. Şimdi de bir kızgınlık süreci var. Bu kızgınlık sürecini atlatacak, tüyünü değişecek. Şimdi ben bunları makaslayıp kanadını çekmek zorundayım. Yani normalde çekmeye karşıyım. Kanat çekmeyi sevmiyorum ama kışın vaktim olmayacağından ötürü mecbur çekmek zorundayım. Bu sezonda ne kadar görebilirsem onları iyidir. Son uçuşlarını yapıyorlar. Dilerseniz ne aşamada diye sizlere göstereyim. Aynı şekilde kardeş de var bunun. İkisi de aynı ayarda. Ne aşamada olduklarını hep beraber seyredelim. Sizler de görün. Bu kuşlar ne zaman sökülecek derseniz bu kanatlar gelecek, tüyünü sıyıracak. Eğer tas tamam olmasını istiyorsanız zaten bu kanatları kestikten sonra yavru yumurta göstermeniz gerekiyor ki kendini kızgınlığını o şekilde atacak. Kendini o şekilde gösterecek ve eksiksiz görmüş olacaksınız. Ha derseniz ki ben yavru göstermek istemiyorum, yavru gösterip performans kaybetsin istemiyorum. Ama bu sefer de yani uçurarak, ezerek kızgınlığını arttırmak istiyorum derseniz yani o da olur. Ama benim size tavsiyem bir kuşu eğer bu pozisyondaysa kanatlarını makaslayıp ya eşe atın, altına tek bir yavru bırakın. Yani bu kendi yavrusu da olmayabilir. Güvendiğiniz bir kuşla tabii yavru alabilirsiniz. Başka bir yumurta da kaydırabilirsiniz. Tek bir yavru olmak şartıyla bir yavru bırakın. O süreç içerisinde zaten bu kanatlarını yapacaktır. Çekerseniz tabii bu. Kanatlarını yapacaktır. Tüyünü de yapacaktır. Eksiksiz bir şekilde uçuma çıkacaktır. Şimdi dilerseniz bu yavrularımızı da kaldıralım. Hep beraber bakalım. Ne aşamadalar diye görmenizi istiyorum sadece. Aynı yuva kardeşleri. Bu da son 3 kanadında.
Bunlar 3 aydır havada olduğu için artık ustalaşmışlar. Bir 2-3 kez de atmaca darbesi getirmişler ama önemli değil. Aşamaları bu, gördüğünüz gibi hala götlemeyi de kesmemiş durumda. Bu gibi kuşlarla böyle yani vakit kaybedersiniz şu an için. Sadece böyle nefeslensin diye uçurursunuz. O yüzden dediğim gibi kuşları taklaya sokup bırakmanızda fayda vardır. Tüyünü yaptıktan sonra uçurmanız daha iyi olacaktır. Bunlar çok yüksek gezen kuşlar olmasına rağmen kendini sökmedi. Yani hiç sökeceğim de demiyorlar zaten. Yani zaten olması gereken de o yani. Hani kuşlar iyi değil diye konuşmuyorum. Taklasını dönmesine rağmen oyuna girmiyorlar. Başlamıyorlar. Başlamaz da bu sezonda zaten. Başlayan da tat vermez. İstediğiniz ayarı tutturamazsınız. Saat doldurmaz. Oyundan kaçar. Bir ileri bir geri olur. Mesela bunlar geçen günü biraz daha sert takla dönüyorlardı. Şimdi hala götlemeyi arttırmışlar. Bir daha götlemeye gelmişler. Bir ileri bir geri. Yani kuş tam hazır olana kadar ne yapacağını da bilemiyorsunuz. Yani böyle ufaktan ufaktan septirip takla atan kuşlar. Kuşlarınız böyle hazır olduktan sonra yani bu aşamalar artık pişmişler. Bunlar havada olmuşlar. Sadece kendi haline bırakın. Uçup kendileri insinler. Hiç yormanın, zorlamanın anlamı yok. Birazdan zaten kendileri gelip yerlerine ineceklerdir. Hani sağa sola bakayım derseler tabii kuş bırakıp indirmenizde fayda var. Böyle yabani yavruları bazen takılıyor. Özellikle sökük hazır kuşlarınıza takılıyor. Biliyorum böyle oyunlu kuş gibi kuşlarınızdan uçuyor. Siz de benim gibi çıldırıyorsunuzdur. Kuşu teke bırakıyorsunuz, gelip karışıyor. Uç babam uç. Yarım saat kuşun peşinde dolaşır. Senin nefesli kuşun onun gibi uçmaz. Gördüğünüz gibi böyle ufak ufak kendince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani bunun bir anlamı yok. Böyle atarsın bakarsın.
Kuşlar uçumunu yaptı. Dediğim gibi eğer zaten zamanı gelmişse kendileri uçup yorulunca yerine inecektir. Şöyle biraz da yerde göstereyim kuşları. Kuşlar inince dışarıda tutmamaya bakın. Hemen yerine, kümesine sokun. Böyle alışsınlar. Gördüğünüz gibi kızmış zaten kuş. Şöyle hemen zaten. Hadi kızım geç. Hadi oğlum. Gördüğünüz gibi kızmış kuşlar zaten. İkisi de dönüyor. Hazır buraya gelmişken şöyle size mesela bu da taklayı dönmemiş bir hayvan. Artık kanatlarını makasladık. Döneceği de yoktu. Ekeleşmiş neredeyse. Şöyle göstereyim. Felaket bir tüye girdi. Artık kuyruk muyruk hiçbir şey kalmadı. Mecbur yatırmak zorunda kaldım. Bildiğimiz güzel de bir hayvan. O yüzden yerde dursun dedik. Tüyünü yaptıktan sonra devam edecek. Burada mesela bir hazır kuşumuz var. Bu da aslında kendini bulmuş. Son 5 kanadı da var. Tüyü müyü de biraz yerinde bir hayvan. Ama biraz ağır bir atmaca darbesi geçirdi. O yüzden biraz korkak uçuyor. İnşallah bunu size bir gün oyun kuşu videolarını çekerken bunu size izletmek nasip olacak inşallah. Güzel bir hayvan. Beğeneceğinizi umuyorum. Aynı şekilde burada bir kuşumuz var. Vaziyetini görüyorsunuz. Bu da çok ağır bir tüyde. Bunu da makasladık mesela. Yani bahsetmek istediğim konu çok zorlamanın bir gereği yok. Hayvanınız gitmiyorsa gitsin diye zorlamayın. Kuşunuzun eksiklerini giderip havaya öyle verin. Yani uçurduktan sonra aman efendim bu kuşun tüyü vardı, bu kuşun işte şusu eksikti, bu kuşun buyu eksikti, bunu ben çok zorladım, şöyle yaptım, böyle yaptım, yan yattı çamura battı olmasın. Yani kuşunuz hata yapıyorsa Kesinlikle deyin ki bu kuşun hatasıdır, benim hatam değildir. Ona göre karar verin. Bugünlük de programımızı burada sonlandıralım. Umarım biraz daha renkli, güzel bir içerikler olmuştur. Elimden geldiğince dediğim gibi ben sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Tabii çoğunuzun bildiği bilgiler oluyor genel anlamda. Yani kimsenin bilmeyeceği bazı şeyler de var benim bildiğim. Öyle söyleyeyim. Hani kendimce bazı doğrularım var. Onları da ilerleyen zamanlarda paylaşacağım sizlerle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.